Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar Beyefendi sahnede.
Efendim, öncelikle şunu arz etmek isterim. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, daha önce de çalışma mesai arkadaşıydı. Show T V'nin genel müdür yardımcısıydı. Finanstan sorumlu genel müdürüydü. Tabii bilmiyorsunuz siz bunu. Bizim için çok daha değerli. Hem ülkemiz adına çok değerli bir şahsiyet. Hem Kıbrıs için çok önemli. bin dokuz yüz kırk beş yılında Birleşmiş Milletler'in Antlaşması'nın olduğu gün yirmi dört Ekim. Öyle güzel bir günde e, Global'in bu müthiş ödül töreni gerçekten luxury bir şey. Yani bu organizasyon ötesi bir organizasyon bu. Önce Fahri Ustaoğlu'na kocaman alkışlar hep beraber yapmalıyız. Gerçekten onur duydum Fahri Bey'i de dostum olarak.
Ben sanatçı ruhlu bir, sanatçı ruhlu bir cumhurbaşkanıyım. Bir kere buralarda sizlerle çalışmış, yüreği sizlerle atmış, haberciliğin içinden gelen, demokrasiye inanan, insan haklarına inanan ve bütün bu donanım ve geçmişimde şimdi Kıbrıs'ta, Kıbrıs Türk halkının bekası için ve geleceği için uğraşan. Ve hiçbir zaman Türkiye ile bizim sarsılmaz bağlarımıza zarar gelmesine müsaade etmeyecek bir Cumhurbaşkanı.